Merhaba arkadaşlar. Bugün bir oyun nesnesinin pozisyon ve açı değerlerini değiştirmeyi öğreneceğiz. Bunu yaparken de nesnenin transform bileşeni üzerindeki position ve rotation değerlerine müdahale edeceğiz. Hatırlayacak olursanız bileşenlere erişim dersinde benzer bir işlem gerçekleştirmiştik. Yukarıdaki karttan o derse de göz atabilirsiniz. Şimdi gelin pozisyon ve açı değerlerini hangi değişkenleri kullanarak değiştirebileceğimize bir göz atalım. Pozisyon üzerinde oynama yapabilmek için kullanacağımız değişken vektör üç. Vektör üç türünde bir değişken tanımlarken önce değişkenin türü olan vektör üçü, hemen ardından ise değişkenin adını yazarız. üç boyutlu bir oyun alanındaki nesnenin pozisyonu x, y ve z olmak üzere üç farklı değer alır. Bu yüzden vektör üçün de üç farklı değer alması gerekir. Aşağıda bulunan kod parçasına göz atalım. Burada oyun nesnesinin transform bileşeni üzerindeki pozisyon değerini yukarıda oluşturduğumuz vektör üçün değişkeninin değerine eşitlemişiz. Sıradaki değişkenimize geçmeden önce vektör üç ile ilgili bazı kısaltmalara göz atmakta fayda var. Sol taraftaki kodlara baktığımızda nesnenin transform bileşenine erişerek eksenler üzerinde birer birim hareketlilik sağladığımızı görüyoruz. Sağ tarafta ise aynı işlem vektör üç kısaltmaları ile birlikte yapılmakta. Buradaki farklılık parantez içlerinde. Detaya girecek olursak bir nesneyi sağa doğru hareket ettirmek istediğimizde parantez içerisine bir, sıfır, sıfır yazmak yerine vektör üç right yazarak aynı hareketliliği sağlayabiliriz. Sola doğru hareket ettirmek için left, yukarı için up, aşağı için down, ileri için forward, geri için ise back yazabiliriz. Yalnız bu kısaltmaların bir birim hareketlilik sağlayacağını unutmayalım. Örneğin bir birim değil de sağa doğru beş birim hareket istiyoruz. Bunun için vektör üç virgül right yazdıktan sonra yıldız beş yazmalıyız. Bu sayede nesnemiz sağa doğru beş birim hareket edecektir. Şimdi sıradaki değişkenimize geçebiliriz. Nesnenin açısal değerlerini değiştirmek istediğimiz zaman quaternion değişkenini kullanırız. Değişkeni tanımlarken quaternion yazdıktan sonra değişkenimizin adını belirleriz. Açı değişkeni de pozisyon değişkeni gibi x, y ve z olmak üzere üç farklı değer alır. Aşağıdaki kodlara bakacak olursak nesnenin açısal değerleri yine oluşturmuş olduğumuz açı değişkenine eşitlenmiş durumda. Hadi şimdi uygulamaya geçerek pozisyon ve açı değişkenlerimizin kullanımına bir göz atalım. Uygulamaya geçebilmek için her zaman olduğu gibi Unity Hub'ı başlatıyorum. Açılan pencerede Project sekmesi altında bulunan New butonuna bir kere tıklıyorum. üç boyutlu bir oyun alanını seçtikten sonra projemin adına pozisyon ve açı yazıyorum. Create butonuna bir kere tıklıyorum. Editörümün açılmasının ardından kodlarımı taşıyabilmesi için bir tane oyun nesnesi oluşturmak istiyorum. Hiyerarşi panelinde sağ tıkladıktan sonra üç D Object kısmından Cube seçeneğini seçiyorum. Oluşturmuş olduğum küpün Inspector panelindeki transform bileşenine dikkat edin. Pozisyon değerleri sıfır, rotasyon değerleri de sıfır. Oyun alanında küpümün nasıl göründüğünü görmek için ise Game sekmesine bir kere tıklıyorum. Bu görüntüye dikkat edin. Şimdi küpümüze bir tane kod ekleme zamanı. Küpümün Inspector panelinden Add component diyorum. Pozisyon ve açı adlı kod ismini yazdıktan sonra new script diyorum. Create and add diyorum. Kodum oluşturuldu ve nesneme eklendi. Kodumu açabilmek için project kısmından koduma çift tıklıyorum. Oluşturmuş olduğum nesneme yeni bir pozisyon ve açı değeri vermek istiyorum. Öncelikli olarak vektör üç değişkenimi tanımlamam gerekiyor. Vektör üç değişkenimin adı yeni pozisyon olsun. Bir de açı değişkeni tanımlamak istiyorum. Quaternion yazdıktan sonra açı değişkenimin adını yazıyorum. Açı değişkenimin adı ise yeni açı olsun. Şimdi bu değişkenlere birer değer atama zamanı. Bu değerleri start fonksiyonunun içerisinde atıyorum. Çünkü oyun başladığımda bu değişkenlerin bu değerlere sahip olmasını istiyorum. İlk önce pozisyon değişkenime değer atamak istiyorum. Pozisyon değişkenimin adını yazıyorum. Pozisyon değişkenimin adını yazdıktan sonra eşittir koyuyorum. Ardından new vector üç yazıyorum. Parantezler içerisine yeni değerleri giriyorum. X ekseni üzerinde iki birim hareketlilik istiyorum. Y ekseni üzerinde ve Z ekseni üzerinde hareketlilik istemediğim için sıfır değerleri giriyorum ve noktalı virgülle kodlarımı sonlandırıyorum. Şimdi ise açı değişkenime yeni değerler atayalım. Açı değişkenimin adını yazıyorum. Ardından eşittir quaternion nokta açı anlamına gelen Euler kodunu yazıyorum. Parantezler içerisine yeni açı değerlerini girmem gerekiyor. X ekseninde otuz derecelik bir açıyla dönmesini istiyorum. Y ekseninde sıfır, Z ekseninde de sıfır derecelik bir açıya sahip olmasını istiyorum ve noktalı virgülle kodlarımı sonlandırıyorum. Sırada oluşturmuş olduğum bu yeni değerleri oyun nesneme aktarmak var. Yeni pozisyon değerimizi oyun nesnesine aktaralım. GameObject yazıyorum. Transform bileşenine erişeceğim için noktadan sonra transform yazıyorum. Pozisyon değerini değiştirmek istediğim için transform'dan sonra position yazıyorum. Ardından eşitlemek istediğim yeni değeri yazmam gerekiyor. Eşittir koyuyorum. Pozisyon değişkenimin adını yazıyorum. Yeni pozisyon noktalı virgülle kodlarımı sonlandırıyorum. Açı değerimi de oyun nesneme aktarmak istiyorum. Yine aynı şekilde GameObject yazdıktan sonra transform yazıyorum. Bu sefer position değil de rotation yazmam gerekiyor. Çünkü açı değerini belirlemek istiyorum. Yine eşittir ve oluşturmuş olduğum açı değişkeninin adını yazmalıyım. Artık kodlarım hazır. Kodlarımı kaydediyorum. Unity'ye geri dönüyorum. Şu an oyun nesnem bu şekilde görünüyor. Oynat butonuna bir kere tıklıyorum. Pozisyonu ve açısı değişti. Küp nesneme tıklıyorum ve inspector paneline göz atıyorum. Burada transform bileşeninin x ekseni üzerinde iki birim hareket ettiğini görüyorum. Açısının ise x ekseni üzerinde otuz olduğunu görüyorum. Bu değerler benim yeni tanımlamış olduğum değerlerdi.
Oynat butonuna bir kere daha basıyorum ve kodlarıma dönüyorum. Bu kez kısaltmaları kullanalım. Start fonksiyonunun içerisindeki kodları siliyorum. Açı değişkenimi de siliyorum. Küpümün her bir karede belirlediğim şekilde hareket etmesini istiyorum. Update fonksiyonunun içerisine geliyorum. Game Object yazıyorum. Nokta transform nokta hareketlilik sağlayacağım için transform'dan sonra translate yazıyorum. Translate'in parantezleri içerisine bir, sıfır, sıfır gibi değerler yazmak yerine vektör üç up yazacağım. Çünkü küpümün yukarı doğru hareket etmesini istiyorum. Noktalı virgülle kodlarımı sonlandırıp tekrar kaydediyorum ve Unity'ye geri dönüyorum. Oynat butonuna bir kere basıyorum. Nesnem yukarı doğru hızlı bir şekilde hareket etti. Bunun yerine her cihazda da aynı şekilde hareket etmesini istiyorum. Vektör üç nokta up'tan sonra yıldız koyarak geçtiğimiz derslerde görmüş olduğumuz time nokta delta time'ı yazabilirsiniz. Kodlarımı tekrar kaydediyorum. Bu sayede küpün hareketi her cihazda aynı olacaktır. Her bir karede bir birim hareket ediyor. Oynat butonuna bir kere daha basıyorum. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Bir nesnenin pozisyon ve açı değerlerine müdahale etmeyi öğrendik. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.